Kur'ân-ı Kerim'i Osman radıyallahu anh topladı. Hatta Ebû Bekir Sıddık ile Ömer-ül Fârûk radıyallahu anhum topladı. Emir'in topladığı Kur'ân-ı Kerim bundan başkadır. Şiiler ne diyor? Kur'ân-ı Kerim eksiktir. Ee, Ebu Bekir'in, Ömer'in ve Osman'ın topladığı Kur'an başka, İmam Ali'nin yanında başka bir Kur'an vardı. Haşa ve kella. Ya bu, bu kadar kolay nasıl yalan söyleyebiliyorsunuz? Nasıl bu kadar kolay Allah'a ve Resulüne iftira atabiliyorsunuz? Nasıl? Hiç mi korkmuyorsunuz? Bu ne demektir? Bu Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan biziz ayeti kerimesine inkar. Allah Kur'an'ı koruyamadı, Ali başka bir Kur'an topladı diyorlar. Yazıklar olsun. Bu kadar kolay olamaz. Cehenneme koşturmak bu kadar kolay olmamalı. Görülüyor ki bu büyükleri kötülemek, Kur'ân-ı Kerim'i kötülemeye kadar gidiyor. Bak kötülüyordun Ebu Bekir'e, Ömer'e sallıyordun, Osman'a sallıyordun. Gasp, gaspçılar diyordun, hilafeti gasp ettiler falan diyordun. Bak nereye geldi olay? Onlar başka Kur'an yazdı, Ali başka Kur'an yazdı diye geldi. Kur'ân-ı Kerim'i kötüledin. Artık Kur'an'a da inanmıyorsun. O herhangi bir sahabeye hakaret ettiğin zaman o orada kalmaz. O buraya kadar gelir. Bu kitabı hakaret etmeye kadar gelir. Allah seni orada bırakmaz. Saptırır. Allah Teala bütün Müslümanları böyle belaya düşmekten korusun. Şii mezhebinin müçtehitlerinden birine sordular ki, Kur'ân-ı Kerim'i Osman toplamıştır. Onun toplamış olduğu bu Kur'an için ne dersiniz? Müçtehit dedi ki, ona bir kusur bulmakta hiç fayda göremem. Çünkü Kur'ân-ı Kerim'e dil uzatılırsa din yıkılır dedi. Şiilerin içinde de insaf ehli olanlar var demek ki. Yani Osman topladığı için diyor bu Kur'an'ı inkar edebilir miyiz? Asla fayda görmem diyor, din yıkılır. Kur'an'ı inkar ettiğin zaman zaten din yıkılır. Biz de dinsizler gibi, Budistler gibi, Brahmanistler gibi, gök tengriciler gibi kendimizin uydurduğu bir dine inanmış oluruz diyor. Aklı olan kimse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiği gün ashab-ı kiramın radıyallahu anhum hepsinin yanlış bir kararda birleşeceklerini elbette söyleyemez. Halbuki o gün ashab-ı kiramdan otuz üç bin adedi hep birden istekle ve seve seve Ebu Bekir Sıddık'ı halife yaptı. otuz üç bin sahabe birleşti vefat ettiği gün. Seve seve hepsi onu halife yaptılar. otuz üç bin sahabenin yanlış bir işte söz birliği yapması olacak şey değildir. Nitekim Muhammed Aleyhisselam ümmetim yanlış bir iş üzerinde söz birliği yapmaz buyurmuştu. Emir Ali'nin Önceden üzülmesi o konuşmalar için kendisi çağrılmadığından idi. İmam Ali o esnada kimle ilgileniyor? Ehl-i Beyt'i teskin ediyor. Muhammed Aleyhisselam'ın cenazesinin yanında duruyor. Teker teker sahabiler geliyor. Onun cenazesi namazı toplu olarak kılınmamıştır. Teker teker insanlar gelip kılmışlardır. İmam Ali de orada. Halifelik için insanlar toplandılar. otuz binden fazla sahabi orada toplandı. Burada ilgilendiği için oraya gidemedi İmam Ali. Çağrılmayı bekledi. Ama çağırmadılar. Benim üzüntüm çağrılmamamdan dolayıdır diyor İmam Ali. Kendisi de böyle olduğunu bildirmiş ve konuşmaya geç çağrıldığım için üzülmüştüm. Yoksa iyi biliyorum ki Ebu Bekir hepimizden üstündür buyurmuştu. Kendi ağzından çıkan ifade ile Ebu Bekir Sıddık'ın bütün sahabeden üstün olduğunu kendisi de ifade ediyor. Üzüldüğü tek nokta ne? Benim daha ilk anda konuşmaya çağrılmamış olmam. Ama halifelik, devlet yönetimi öyle bir şeydir ki boşluk kabul etmez. Boşluk bırakılırsa fitne çıkar, farklı başlar ortaya çıkar ve iç savaş ortaya çıkar. Bu olmasın diye acil bir şekilde halife seçmeleri lazım geldi. Ve bir ensardan bir de muhacirlerden halife adayları ortaya çıktı. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen Ebu Bekir Sıddık'ın eline girdi. Elini havaya kaldırdı. Benim halifem, halife adayım Ebu Bekir'dir. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Muhammed Aleyhisselam'ın aramızda en çok kıymet verdiği kişi Ebu Bekir'dir. Ve Kur'an'da övülmüş olan ikiden biri odur. O mağarada ikiden, iki kişiden birisini övüyor Allah Teala. O da Ebu Bekir Sıddık'tır. Deyince bütün sahabeler, otuz üç bin kişi o anda halifemize biat ettiler. Mesele bu. İmam Ali de daha sonra geldi ve Ebu Bekir Sıddık'a biat etti. Kendisinin geç çağrılmasının sebebi vardı. Yani o zaman Ehl-i Beyt'in arasında idi ve onları teselli ediyordu. Peygamberimizin ashab-ı kiram arasında olan ayrılıklar nefsin isteklerinden, kötü düşüncelerinden değildi. Çünkü onların mübarek nefsleri tezkiye bulmuş, tertemiz olmuştu. Emmarelikten kurtulmuş, itminana, doğruyu anlamaya, inanmaya kavuşmuştu. Muhammed Aleyhisselam yani e, nefsini tezkiye etmiş, terbiye etmiş, nefsi bizzat Allah tarafından terbiye edilmiş bir insanın yanında oldukları için sahabeler, onların tamamı nefsi tezkiye edilmiş, terbiye edilmiş insanlardı. Bütün bu insanlar, bu Müslümanlar, bu ümmet neden bu ilim meclislerine geliyor? Bu kitap okumalarını, bu namazları, bu zikirleri neden yapıyor? Nefslerini terbiye etmek için. Bütün gaye amaç bu. İçimizdeki bu bizi Allah'a isyan etmeye sevk eden nefs var ya, o iç düşman. Bunu terbiye etmek, bunu yola getirmek ve itaate zorlamak için yapıyorlar. Bu ibadetlerin tamamının amacı bu.